Arkadaşlar, Adam Grant, hoş geldiniz. Uh, strong relationships don't need agreement, they need alignment. Şimdi şöyle diyelim. Diyor ki güçlü ilişkiler, strong relationships don't need, ihtiyaç duymazlar. Neye? Agreement'a. Daha doğrusu şöyle çevirelim. Güçlü ilişkilerin ihtiyaç duyduğu şey anlaşma, uzlaşı değil. Uh, they need alignment. Onlar uh, aynı düzeyde olmaya ihtiyaç duyarlar diyelim. Şimdi İngilizcenin ses temelli bir dil olduğunu düşünüp e, şu dediğimi takip edin. Line neydi? Çizgi, düzey, sınır, seviye. Alignment, hizalanma diyebiliriz alignment'a. Aynı, e, güçlü ilişkiler e, aynı hizada olmaya ihtiyaç duyarlar. Alignment. E, şimdi baştan söylüyorum Türkçe ve İngilizce. Güçlü ilişkiler uzlaşıya değil, aynı düzeyde olmaya ihtiyaç duyarlar. Strong relationships don't need agreement, they need alignment. İkinci cümleyle devam edelim. Short cümlelerinin e, tam videoları arkadaşlar, short videolarının tam hali e, kanalımızda mevcut. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi ikinci cümle. Agreement is having identical opinions. Alignment is having shared values. Diyor ki uzlaşı nedir? Having, sahip olmaktır. Neye? Identical opinions. Birbirinin eşi, eşdeğer fikirlere sahip olmaktır uzlaşı. Alignment, aynı düzeyde olma, hizalanma diyelim. Bunu siz anlayın artık insan ilişkileri bağlamında. Hizalanma, aynı düzeyde olma ise having shared values, aynı değerleri paylaşmaktır. Paylaşılan değerlere sahip olmaktır anlamına gelir. Bir daha İngilizce. Agreement is having identical opinions. Alignment is having shared values. Diğer cümleyle devam ediyoruz. Sıradaki cümlemiz şöyle. Agreement is taking the same path. Alignment is heading in the same direction. Diyor ki uzlaşı aynı yolda yürümektir. Take the same path. Aynı yolu yürümek. Ee, agreement is taking the same path. Alignment, hizalanma, aynı düzeyde olma ise heading in the same direction. Aynı doğrultuda devam etmektir. Aynı doğrultuda gitmektir. Öyleyse bir daha İngilizce, sonrasında da cümlemizin e, diğerine geçiyoruz. Agreement is taking the same path. Alignment is heading in the same direction. Şimdi son cümlemizdeyiz arkadaşlar. Sıradaki cümle şöyle. Closeness is a matter of commitment, not consensus. Closeness, close değil de close, isim hali, yakınlık demek. Closeness, yakınlık is a matter of, bir konusudur. Neyin konusudur? Commitment, bir bağlılık konusudur. Bir adı nedir? Ee, böyle birbirine tutkunluk, bağlılık konusudur, meselesidir. Not consensus, bir görüş birliği konusu, meselesi değildir. Closeness is a matter of commitment, not consensus. Son kez arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek üzere. Short videolarının tam hali kanalımızda mevcut. Kendinize iyi bakın. Güle güle.